Sayın Başkan, sizi yakaladık. Tamamen tesadüf. Ee, Gökhan Telkenar'ın programına İşte Gool'e e, röportaj yapıyoruz. Siz de bir taraftar gibi buradasınız. Başkanım, biz şunu soruyoruz, nasıl buldunuz Trabzonspor'u diyoruz.
Başkanlığı bırakalım bir tarafa da bir taraftar olarak hocamız da aynı şeyi söylüyor. Değerli oyuncular aldık. Daha da alacağız. Bitmedi transfer. Takımın üç dört maça ihtiyacı var. Tam manasıyla oturması için. Hocamız da aynı şeyi söylüyor. Arkadaşlar birbirinden kaynaştığı zaman da ihtiyaç duyulan mevkilere de oyuncular üzerinde çalışıyoruz. Bu saatten sonra alırsak zaten üst düzey oyuncu alacağız. Hem ligde hem Avrupa'da iddialı olmak istiyoruz. Uyum sorununu da kısa sürede atlatırsa takım, umut ediyorum ki Trabzonspor sevdalılarının istediği, özlediği bir takım sahada olur yani. Onun çalışmasını veriyoruz. Burak Yurdan kardeşimize tüm Trabzonspor adına teşekkür ediyorum. Onun hocayla olan uyumu, yönetimle olan uyumu ve planlaması neticesinde belki de Trabzonspor'un yakın tarihinde ilk sefer planlı transferler yapılıyor. E, görüyorsunuz işte bir hafta önce geldi Kevin Constant. E, sanki kırk yıllık Trabzonsporlu gibi oynuyor. Hocanın istediği şu, elbette ki hayat profesyonel, para kazanmak için insanlar bir yerlere gidiyor. Ben ondan ziyade diyor, iyi insan da seçip almamız lazım diyor. İşini profesyonel yapan insan seçip almamız lazım diyor. Bu konulara da hassasiyet gösteriyor.
Sayın Başkan, sokaktan geliyoruz. Ee, hemen hemen herkes takımı çok beğendi. Futbol olarak değil. Yani ben de şahsen direnç gösterdi Trabzonspor. Sahada bütün ikili mücadelelerde e, vardı bütün futbolcular. Bunu çok sevdiler. Yoksa hani skora çok fazla takılmıyor taraftarlar. Ama e, bir şeye de sistemleri var. Bu Passolig uygulamasında dün çok canları sıktı.
O da ben de üz, ben de ben de üzgünüm.
Bu konuda başkanın bir müjdesi olacak mı onlara?
Hakikaten özellikle yurt dışından gelen gurbetçi taraftarlarımızdan özür diliyoruz Trabzonspor Başkanı olarak. Hem sisteminde sıkıntı var hem de satış noktalarında azdı. Dün genel müdürle konuştum. yedi makine vardı burada herhalde. Biri arıza yapmıştı. İki güne kadar on tane daha makine gönderecekler Trabzon'a. İşte yeni takviye makinelerle sistemdeki arızaları da giderip bir an önce taraftarın sahaya girme kolaylığını sağlaması lazım onlara. Ama şehirdeki Trabzonsporlara da şunu demek istiyorum. Biz hep böyle son anda işlerimizi yaparız. Biz de öyleyiz. İki aydan beri Passolig reklam yapıyor. Kartlarını alabilirlerdi. Gurbetçi arkadaşlarımız da onların arasında o sıraya girip eziyet çekmezdi. Çünkü onlar burada değiller. Trabzon tarihinin en önemli oyuncuları transfer edildi.
Kulübe sahip çıkmanın zamanı. Kombine satışlarımız bin beş yüz iki binlerde. Ona da hassasiyet göstermeleri lazım. Bu takım onların takımı. Biz onların istediği kalitede oyuncuları aldık. Bundan sonra da alacağız. Hem onların da hem kombinede hem de bu T S Club'lar bizde niye iki yüz bin, üç yüz bin forma satmayalım?
Şimdi Gökhan Telkenar şu anda stüdyoda olacak bunu gönderdiğimizde. Ya Alp Hoca, Mustafa Hoca.
İşte o da, o da, o da senin, o da sen, o da senin e, iyi niyetinden. Çok sevdiğim bir kardeşimsin. Bütün her yerden arıyorlar konuşmak için.
Teşekkür ederim.
Burada yakaladın bizi, tuzağa düşürdün.
Sağ olun.